Merhaba değerli dostlar. Ben Erhan Çelikel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir arıcılık videosu ile yine karşınızdayım. Bugün 25 Aralık 2022 Aralık'tayız. 2 haftadır gelmiyorum. Hızlıca arılarımızı kontrol edeceğiz üstten. En son geldiğimde fondan şekeri vermiştim. Evet, bu da aynı şekilde yarıya kadar tüketmiş. Daha önce bir arımı kontrol ettim. O da 2 haftada yarıya kadar tüketmişti. Gayet güzel. Burada keki vardı. Bunu da bitirmişler muhtemelen. Az bir şey şurada var herhalde. Onu da açarız şimdi. Evet. Arımızı kontrol edeceğiz. Kekin geri kalanını da açarız. Veririz kendilerine. Şimdi şurada ayarlayalım. Bu şekilde açacağız. Kekimizi. Kekimizi açtık. Şöyle koyarız sonra oraya. Böyle açtım üstünü, bunu da tüketsinler. Evet, fondan şekerini yarıya kadar yemişler. Gayet güzel. 2, 4, 5 çıtalık bir arımız var. Buradan en son bir şurup beslemesi yapmıştım galiba. Onun için burada çıtası var. Şimdi bu kovanım beni bu sene çok uğraştırdı. Bölme bu 2022 bölmesi. Ana arısını kendi çıkarttı. Mayıs ayında. Ana arı bir türlü çiftleşmedi veya çiftleşip yumurta atmadı. Kovan erkeğe döndü. İşte daha sonra bir başka ana arı verdim. Kestiler. Bayağı bir uğraştım. En son arkada birleştirme yaptım. Başka bir kovanımdan ana arı verdim arkadaşlar. Evet, 5. çıtası bu durumda. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Üstte biraz kemerli balı var. Üstte biraz kemerli balı var. Altta açık göz balı var. Çok fazla bir nüfusu yok ama gerek yok almaya. Arkası da böyle. Daraltma konusunda kovanı pek düşünmüyorum. Bu sene yapmış olduğum bir hatayı seneye yapmamaya çalışacağım. O da şey arkadaşlar, biz burada ben bu sene bal sağımından sonra kovanları hep ikiye böldüm. Seneye yapmayacağım Allah izin verirse. Bunu evet, güzel ağır bir çıta. Nektar var üst tarafında. Bu tarafı bu şekilde. Evet arkadaşlar, gayet güzel çıtanın durumu. Yarıya kadar sırlı. Alt tarafı da komple açık göz balı.
Diğer tarafta da muhtemelen yavru başlıyordur. Ben 2 haftadır gelmiyorum. Herhangi bir nektar besleme yapmadım. Doğadan getiriyorlar. Şu an Adana'da yeni dünya ağaçları çiçek. Yakınımda köy var sağ tarafında. Köyün içinde muhtemelen yeni dünya ağaçları vardır. Oradan bir şeyler geliyor muhtemelen. Şimdi çünkü üst taraflarını bakın beyazlatmışlar, parlatmışlar, bayağı güzel. Şimdi hemen üçüncü çıtayı çektim. Evet, dediğim gibi burası yavru. Arkadaşlar komple yavru bura. Ön tarafı kış yavrusu. Arkası da aynı şekilde yavru. Üstü kemer, kemer arkaya doğru böyle iniyor. Gayet güzel. Kışa girecek güzel bir çıta. Ana arımıza bakıyorum hemen. Evet. Gayet güzel kapalı yavru. Bu bölgede. Şurada bir arı. Şurada bir arı dansı yapıyor arkadaşlar. Bakın yön tarifi yapıyor. Bir kaynak bulmuş. Şu an burada dairesel hareketler yaparak kaynağın yerini tarif ediyor. Bulduğu kaynağı. Güzel. Evet, ana arıyı burada göremedim. Şimdi çıtayı koyacağım. Stoğu gayet güzel. Zaten fondan şekeri koydum. O da isabet oldu. Evet. Bu da güzel. Kapalı yavru. Çıta. Bunlar da buralarda bir yerdedir. Polen geliyor. Nektar geliyor. Stoğu iyi. Ana yumurta atarmış. Günlük yumurtalar var. Ana arıyı da görürsem göstereceğim arkadaşlar. Burası Adana. Şu an ısı gayet güzel. 15 derece civarında. Arıya bakabiliyoruz yani. Arı salkıma girmiyor burada arkadaşlar Adana'da. Belki geceleri biraz çekiliyordur. Gece 10 derecenin altına iniyor. Fakat şu an aşırı bir sıcak yok. Ana arıyı göremedim. Buraya bakıyorum. Evet, bu şekilde size de göstereyim. Evet, ana arı burada. Görmüşsünüzdür belki. Ana arı burada arkadaşlar geziyor. Bakın. Güzel. Gayet başarılı. Evet. Yavru durumu güzel. Ana arı güzel. Şimdi yerine koyalım.
Evet, baştaki çıtayı da bir çekelim. Olmazsa bu şurupluğu buradan alalım. Zaten bir besleme yapmayacağımız için bunu en başa koyarız. Bakın üstleri güzel parlatmışlar, beyaz. Gayet güzel polenli, nektarlı. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Polenler yavru için gayet güzel. Evet, burayı şimdi yaklaştırabiliriz. Böyle. Evet arkadaşlar, arımın durumu bu. 5 çıta. Ana arı uzun süre yumurta atmadığı için ben bu kovanı sıkıştırmak zorunda kaldım. Yani mevcut azaldı. O yüzden keki de böyle koyalım. Keki de tüketsinler. Ondan şekerimizi de ayarlayacağız. Şimdi evet. Ondan şekerini de koydum. Güzel. Bu fondan şekeri bir iki hafta daha gider o zaman. Ocak ayına kadar. Ocağın içine kadar yeter. Şu an zaten yeni dünyalardan nektar geliyor. Köyün içinde vardır elbette ki yeni dünya. Arkadaşlar. Evet, bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Burası Adana. Arıları kontrol edebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan gördüğünüz gibi. Bu şekilde arılar o keki yiyecektir.
Evet. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Herkese güzel bir kışlama geçirmesini diliyorum. Kanalımda arıcılık videolarına devam edip etmeyeceğim konusunda fikirlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımda bir abone yükselmesi oldu ve bu kitlenin çoğunluğu tarımsal faaliyetlerden. Ben de ne yapacağıma karar veremiyorum şu an. Sizlerin de arıcılık videoları çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Bununla ilgili görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum sizlerden. Evet. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka kovanları da kontrol edeceğim. Bakalım onlara da video çekerim belki. Şimdilik Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.